Ben pirinç seviyorum her türlü. İçine sumak, sarımsak, ee, soğan, kuru nane koydum, maydanoz koydum, ee, zeytinyağı koydum. Başka ne koydum kız? Pul biber koydum. Ondan sonra ilik kemiği suyu biraz koydum ki lezzet versin. Ben kıymalı sevmiyorum. Onu da söyleyeyim. Kıyma koymadım. Kıymalı dolma sevmem. Başka ne koydum kız? İşte salça. Salçası var. Sarımsağı saydım herhalde. Bunları falan koydum yani işte içine. Yine alüminyum tencerede yaptım. Büyük alüminyum tencerede çok lezzetli oluyor dolmalar. Bismillah. Bakar mısınız? Hmm. Ben böyle dolu dolu. Hmm. <clears throat> Turşulara gittim, yeniden aldım. Bitmiş çünkü. <clears throat> Yoğurtsuz olur mu? Tabii ilk baş ne yapacağım? Şu kaymak var ya. Bak üstündeki kaymak. Kaymağa bayılıyorum. Yoğurdun üstündeki kaymak çok güzel. Bu arada ben kırmızı e, biberlerin daha uzununu biliyordum. Dolmasını görmemiştim. Vallahi bak. Ya da cahil mi kaldım ben? Ya da var mıydı? Hmm. Halen biraz sıcak. Dur. Şunları bir alayım. Bu arada arkadaşlar içine köy salçası koydum. Hazır salça değil. Elle yapılan salça. Köy salçası. O kadar lezzet vermiş ki var ya. Sumak ve nar ekşisi çok lezzet veriyor.
Ha, geçen ev vloguma yaptığım vlog, dün yaptığım ev vlogu neden Kerimcan yazmışım? Herkes onu soruyor. Kız onunla alakalı konuşma yaptım zannediyorum. O yüzden koydum. Ya bu kadar da anam ne yer yandı, ne dert yaptınız, ne kadar taktınız kafanıza. Ne olmuş sanki yazmışım, ne olmuş yani. Onun, onun hakkında konuştum zannettim. Çünkü bir olaylar vardı. Konuşmamışım ama şimdi konuşacağım. Aa, sanki ne olmuş Kerimcan Yazar. Ay bu kadar insanları üstün görüyorsunuz ki anlatamam size. Birini yazdım sanki bir şey oldu. Sanki herkes çok üstün de benden. Herkes aynı eşitte. Kuluz işte. Ne olmuş Kerimcan yazdım diye. Gören de sadrazamı yazdım zannedecek. Kıyamet kopartıyorsunuz. Şöyle bir şey. Kerimcan'la alakalı ne konuşacaktım? İşte Selin Ciğerci ile barıştığı için işte Arda Bektaş olsun, işte Samet Liçin olsun düşman kesilmişler. Ay ne var ya, insanlar konuşur da barışır da, ne kadar bu sosyal medyada birbirimizi çekemeyen insanlar o kadar çok var ki. İstiyorlar ki sadece benimle arkadaş olsun, sadece benimle dost olsun, bana yedirsin, bana içirsin, benim reklamımı yapsın, benimle reklam yapsın. Bırakın ya artık. Ölümlü dünyada barışmışlar. Ne olmuş sanki birbirinizin arkasına atıyorsunuz. Bir de şu şey olay var ya. Şöyle bir olay var. Bir insanla dostsun, beraber yiyorsun, beraber içiyorsun, beraber yatıyorsun, beraber kalkıyorsun. Her şeyinizi beraber yaşıyorsunuz. Ulan bir, bir gün düşman oluyorsunuz. Bütün sırlarınızı döküyorsunuz sosyal medyada. Ay sen bana bunu demiştin, sen şunu yapmıştın, sen bunu yapmıştın. Madem bu insan kötüyse, bu kadar şey yaptıysa neden dostluk kurdun? Neden beraber yemek yedin? Neden ekmeğini yedin? Neden parasını yedin falan filan? Neden, neden evinde kaldın? Yapma arkadaşım o zaman. Madem bu insan yanlış insandı da neden bu insanla beraber e, yıllarını geçirdin o zaman? Ben buna karşıyım. Yani şöyle bir şey var. Bir insanı sırtında taşırsın, taşırsın. Bir gün indirdiğin zaman senden kötüsü olmaz. Ben bunu anladığım için o yüzden çok dost tutmam kendime. Dostum yoktur yani. Çok arkadaşım yoktur çevremde. Yani iki parmağa geçmez. O yüzden en güzeli böyle. Vallahi görüyoruz çünkü. Ki bunun aynısını ben de yaşadım çünkü. Madem kötüydüm, madem iyi değildim, niçin her zaman benimle geldin, yaşadın, gezdin, ettin falan. Ben böyle şeyleri sevmiyorum. İnsanlar yedirdiğini, içirdiğini, verdiğini düşman da olsa söylememeli. Sonuçta bunu içtenlikle kendi isteğinle yapıyorsun. Kimse kimseye zorla bir şey yaptırmıyor. Ama bir gün düşman olur. Ay sana bunu yaptım, sana şunu yaptım. E yapmasaydın. Niye yaptın? Veya kötüydü.
Bırakın işte ya, ben en sevmediğim şey. Vallahi en mutlu olduğum şey yemek yemek benim. Yemek yapmak, yemek yemek, iş yapmak, koşturmak, yürümek, sokak hayvanlarına bakmak. En zevk aldığım şey bu. Bir de sizler varsınız, bana destek veriyorsunuz. Yorumlarınızı görüyorum. Çok güzel yorumlar. Bak siz her gün yorum attığınız için ben her gün yemek yapıyorum. Farkında mısınız? Bol yorum attığınız için yapıyorum. İzlediğiniz için, yorum yaptığınız için gerçekten artık sizler için yapıyorum bunu. Sözlüm söz diyorum, yapıyorum. Şu dostum var ya arkadaşlar, tava yoğurdu gerçekten çok güzel. İnanılmaz lezzetli. Yani ev yoğurdunu aratmıyor. Güzel. Bir zaten dost kalmış reklamını yapmadım. Şimdi ben bu dolmayı nasıl alırım kız? Bu alınmaz ki. Alınır mı? Bakar mısın dolmaya? <clears throat> Neyse bakacağız şimdi. Hmm. Ama şimdi biraz içini yiyeyim. Sadece iç pilav yapmış, yapsaydım yine iyiymiş. <clears throat> O kadar lezzetli yani gerçekten. Ama bunu nasıl yiyeceğim anam, dur. Çok büyük çünkü alınmıyor. Bir de sıcak hala. Ağzımda teneke gibi. Hmm. Arkadaşlar bir oturuşta böyle ellerle kaç dolma yersiniz? Şimdi yazarlar kaşık yok muydu? Çatal yok muydu? Niye elle yiyorsun? Kime ne? Ben böyle zevk alıyorum.
TikTok'ta yazıyorlar bazen. Öyle. Diyor çatal yok mu kız? Kaşık yok mu? Hı. Memnun olun bak kaşıkla yiyorum hadi. Sırf memnun olun diye kaşıkla. Oh. Kaç tane dolma yedim? İki tane yeşil yedim. Bir tane kırmızı yedim. Büyük, ufak. Değil mi? Kırmızı yedim mi? Yedim. Hatırlamıyorum kız. Yedim herhalde kırmızı değil mi? Yedim yedim. Ve en büyüğünü yiyorum. Bu da zaten beş beş <clears throat> dolmaya bedel. Oh. Bugün <clears throat> yemek endeksliyim farkındasınız. Sırf yemek yiyorum. Bugün çok yoruldum arkadaşlar. Yine evi toparladım, sildim, süpürdüm. Dün yapmıştım, yine bugün yaptım. Ne olacak benim bu halim bilmiyorum. Temizlik huyum ne olacak çözemedim. Çok yoruluyorum, çok. Herhalde o yüzden de kilo almıyorum değil mi? <clears throat> Bugün böyle sesim, sanki böyle sessizlik var bende. Çünkü neden biliyor musunuz? Yoruldum. Bak sabahtan beri koşturuyorum, iş yapıyorum, temizlik yapıyorum, yemek yapıyorum. Yoruldum. İnanın çok yoruldum.
Ama siz beni memnun ediyorsunuz. İzleyince, yorum yapınca, güzel yorumlar gelince. Bu arada hepinize kalp bırakıyorum farkındaysanız. Yorumunuza tek tek kalp bırakıyorum. İyi veya kötü olan bütün yorumlara kalp bırakıyorum. Emin olabilirsiniz. Öyle ayırt etmiyorum. Aa, baba bana kötü bir şey yazmış, ben buna kalp koymayayım. Yok. Koyuyorum arkadaşlar kalp. Herkese birer tane de olsa koyuyorum. Zaten bir tane konuluyor. Bu arada kız ben dolmayı kaç paraya aldım? Kırmızı ve yeşil biber dolması karışık aldım. Bir kiloyu geçiyor ama. Geçiyor galiba. kırk bir lira verdim. Pirincim, salçam, her şeyim vardı. Bugünkü masrafım kırk bir lira. <laughs> Bugünkü menüm kırk bir liraya patladı. Kurtardık yani. Bazen biliyorsunuz sponsor olanlar oluyor. Bazen hiç olmuyor. Kendi cebimden harcıyorum ama zaten akşam yemeğini yiyorum. Zaten yemek yapacağım. Aynı şey diyorum, en azından yemeği yaptığında da bir çekeyim. Yani ne olacak? Değil mi? Ama bayağı yedim farkındaysanız. Bu kadar dolmayı da kim yer anam? Vallahi şükürler olsun Rabbime bugün de doydum. Oh. Vallahi canlar bugün de doydum gördüğünüz gibi. Bugünkü menümüz <clears throat> dolmaydı. Dolmayı yaptık. Bugünkü tartışmamızı biraz ufak da olsun yaptık. Tekrar söylüyorum, ne olursa olsun dost olduğunuz insanlarla bir zamanlar bir sonra düşman olduğunuzda, ne dedim kız? Bir sonra bir zamanlar. Bu karıştı. Dost olduğunuz insanlarla ilerleyen dönemlerde kötü olursanız ne olursa olsun susun. Susmak her zaman asilliktir ve en güzel cevaptır. O yüzden susun. Karşınızdaki ne kadar konuşursa konuşur konuşsun, sizler konuşmadığınız sürece onlar daha çok çıldırırlar. Emin olabilirsiniz. Çünkü bir şey vardır. İnsanlar konuşur konuşur sonra bıkar susarlar. Ben hep öyle yapıyorum. Çünkü ne zaman dostunun sana düşman olacağını bilemezsin. O yüzden <clears throat> dostları iyi seçmek lazım diyeceğim ama kimse kavun değil ki koklayalım maalesef.
O yüzden seçemiyoruz. Ama kötü olan herkesi hayatınızdan çıkartın. Önünüze bakın, hayata devam edin. Merak etmeyin. Yalnız sayılmazsınız. Rabbim yeter size. Merak etmeyin. Çıkın dışarı. Sahil yapın. Gidin sokak hayvanlarını sevin. Okşayın onları. Emin olun mutlu olacaksınız. Düşünmeyin böyle şeyleri. Dert etmeyin sakın. Ben yıllardır hep böyleyim. Emin olabilirsiniz. Ve arkadaşlar, yayınımı kapatmadan önce takibi falan artık söylememe gerek yok. Gerçekten çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Allah razı olsun. Yorumlar böyle çoğalırsa daha çok ben her gün devam edeceğim artık böyle sizlere e, yemek videosu atmaya. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Allah razı olsun. Her zaman söylüyorum. Ben bin bir kazanıyorsam sizler bin kazanın inşallah. Rabbim kesinize bol bereketler versin. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir şekilde hayatınıza devam etmek bir ömür boyu sevdiklerinizle inşallah. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.